Hepiniz hoş geldiniz <laughs> evime. Bugün benim evimdeki bir sorunu çözüyoruz. Sorun banyo dolabımızın içi. Şimdi burada diş fırçaları var ama biz şarjlı diş fırçası kullanıyoruz. Ve bu sürekli burada duruyor. O yüzden lavaboyu kirletiyor. Benim aslında buraya bunun için bir şey yapmam gerekiyor. Şöyle. Sonra şu ikisinden <laughs> birini artık atıp tek bir tanesi için bir yer yapmam lazım. Kremlerimi de üst üste koyabileceğim bir alan olması lazım. Ve hep bir tane yüz temizleme jeli burada durur. Onun için de bir yer lazım. Ya şimdi biz burayı birlikte çiziyoruz bu akşam. Yarın sabah atölyede bunu basıyoruz. Yarın akşam gelip yerleştiriyoruz. Bakalım buraya güzel bir çözüm bulabilecek miyiz? Herkese günaydın, merhaba. Dün akşam bir şeyler çizdim. En sonunda böyle tek bir parça yapmayı düşünüyordum ama ondan vazgeçtim. Çünkü ya bir gün kremleri üst raf almayı düşünürsem ya da dolap değişirsem, ev değişirsem kullanabileyim istedim. O yüzden üç parça yapacağım. Bir diş fırçalığı ve diş macunu olacak. Bir tane elektrikli diş, şarjlı diş fırçası için olacak. Bir de kremlerin ve serumların olduğu bir kısım olacak. Şimdi onların eskizini çizdim. Onu üç boyutlu hale getirip baskıya hazırlayacağım. Çizimde görüşürüz. Evet, herkese merhaba. Baskılarımız bitti. Böyle. Bu şarjlı diş fırçalığının dispenseri. Bu yedek diş fırçalarımızın ve diş macunumuzun. Bu da parçalarını birleştirip kremler için, cilt bakım ürünleri için raf olacak. Buraya üç adet çubuk geliyor. Böyle olacaktı. Böyle takacağım.
Zaten kloroform hemen eritiyor ve yapışıyor. Şöyle ucunu biraz temizliyorum. Etek koymuştum. Buradakini de aldım. Şimdi bunları da yapıştırıyorum. Buralara birer damla kloroform bırakıyorum. Sonra hizalı bir şekilde çubuklarımı koyuyorum. Diş fırçalığımız bitti. Şimdi şu içinde tüylenmeler var, biraz görüyorsunuz. Onları en son sıcak havayla temizleyeceğim. Şimdi bunun da sadece temizlenecek kısmı var. Bu da tamam. Geldik buna. Bunun desteklerini şurada merdiven detayı olduğu için destekle bastım. Şu şekilde baskıya aldım. Bunu K biri sıfır altı nozula çevirdik bir tanesini. Bunu sıfır altılık nozulla bastım. O yüzden destekleri biraz daha sağlam oluyor. Yani ben video olacak diye soğuduktan sonra şu an çıkarıyorum ama soğumadan çıkartırsanız daha kolay çıkar. Ama hemen çıkartırsanız da sıcakken şu üst yüzeyleri de götürebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şimdi bunda da destek var. Hemen bunları da çıkartıyorum. Modele göre ağaç ya da normal destek kullanıyorum. Mesela bunda ağaç kullandım çünkü belli belli yerlere gelecekti. Bunda normal destek kullandım çünkü altıydı. Komple kapatmam gerekiyordu. Yani düz bir zemini kapatıyorsam genelde normal destek kullanıyorum. Onun dışında daha böyle organik bir formsa dolgu, ağaç destek daha iyi oluyor. Normal destek çok fazla malzeme götürüyor.
Böyle geliyor. Bu da böyle geliyor. İlk önce bunu yapıştıracağım. Bunu da Efelsan'la bastım. Aslında mavi parçaların tamamını Efelsan'la bastım. Efelsan'ı Orka'da dilimlemeye başladığımızdan beri yani bambuyla Creality ile aynı sonucu alıyoruz. O yüzden Flsun iki tane bizde vardı. İkisi de artık çalışıyor. En son olarak şu balkon trabzanlarımızı da yapıştıracağız. Şimdi ne alaka böyle bir banyo düzenleyicisi derseniz, kendi evime yaptığım için böyle denk gelmişsinizdir belki, betondan yapılıyordu bunlar daha çok ve ben bunu kendi evimde olsun istiyordum. Yani satmak için değil ama evimde kullanmak istediğim bir tasarımda hoşuma gidiyordu. O yüzden bugün Cenk Bey de neden Yunan adalarından esinlenip kendine bir şey yapmıyorsun dedi. Beni onlara bakarken görünce. Benim de hoşuma gitti bu fikir ve böylece başladı. Bu da tamam. Şuraya serum geliyor. Bunun önündeki boşluğa yüz temizleyicisini koyacağım. Çünkü onu daha çok kullandığım için buradan direkt alabileyim diye. Buraya büyük bir kutu serum geliyor. Buraya krem, buraya da krem. Bakalım evde nasıl gözükecek. Şu an hoş gözüküyor. Bir de şunu sıcak havayla bir temizleyelim. Tamam. Şimdi şuraya çok az önce cetvel kloroformla yapıştı. Çok gözükmüyor ama buraya ufak bir zımpara atabilirim. Ben kullanacağım ama yine de yapmışken tam yapalım. Tamamdır. bir, iki ve üç. Biraz şöyle alalım. Evet. Benim banyo dolabım bu akşam bu şekilde olacak. O zaman akşam evde görüşmek üzere.